Herkese merhaba değerli dostlar. Bera ile ilgili şöyle kısa bir teknik takas, aynı zamanda finansal bir değerlendirme gerçekleştireceğiz. Hisse yaklaşık olarak 2020 Aralık ayından beri görmüş olduğu seviyelere çok yakın bir hizada devam etmekte. 13.30 bölgesi haftalık olarak dip bölgesi, bu bölgeye çok yakın bir durumda ve önemli bir destek seviyesinin hemen üzerinde diyebiliriz. Ve hissede şu an baktığımız zaman RSI değeri haftalık olarak 2018 yılından beri 32-35 bölgesinden her zaman haftalık olarak net dönüş sağladığı bölgede hissenin bulunduğunu gözlemliyoruz. Şirketin finansal olarak bu 4 yıllık zaman dilimi içerisinde ne gibi gelişmeler olmuş ondan bahsedecek olursak, hissenin sadece son birkaç çeyrekteki öz kaynak artışı oldukça dikkat çekici. Biliyorsunuz enflasyon muhasebesiyle ilgili birçok şirket önemli gelişmeler gerçekleştirdi ve bunlar bilançoya kazandırıldı. Şirketin şu an gördüğünüz gibi 22 milyara yakın bir öz kaynağı bulunmakta. Bu şirketin tüm varlıklarından borçlarını çıkarttığınız zaman kalan meblağ. Yani şirketin finansal olarak oldukça iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Ve şirketin şu an net borcu eksi 1 milyar TL. Bu ne demek? Şirketin nakde çevrilebilir kısa vade varlıklarıyla borçlarını hem ödüyor hem de üzerine nakit kalıyor demektir. Bu finansal olarak şirketin oldukça iyi durumda olduğunu beslemeye yetecek bir durum. Satış gelirlerine baktığımız zaman ciro tarafında holdinglerde daha genel itibariyle öz kaynak değerlemelerinden kazançlar oluşurken Bera'da şöyle satış gelirlerinde yaklaşık olarak hissenin 2023 yıl sonu bilançosunda 12.8 milyar civarında bir ciro üretebildiğini gözlemliyoruz. Ama şirket neredeyse bu rakamı özellikle ikinci çeyrekte 7,5 milyar seviyesine kadar çıkartmayı başarabilmiş. Yani şirketin ödemeleri artarken, maliyetleri artarken, piyasadaki satış trafiği yavaşlarken şirketin hala finansal olarak çarklarını döndürmeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu bizim için oldukça değerli. En önemli şey dediğimiz gibi şirketlerin ucuzluk, pahalılık verimlerindeki önemli değerler. Aynı zamanda şirketin uzun süredir devam eden yatay bir süreci var. Bunlar oldukça önemli tepki hareketlerini dipten yakalama fırsatı olarak yorumlanır. Hissenin baktığınız zaman defter değeri 27,5 TL ve hisse bugün defter değerinin yarısının altından işlem görmekte. 0.49 katından işlem görüyor hisse senedi şu anda gördüğünüz gibi. Hissenin önemli takas verilerinde ne gibi durumlar olmuş son bir ay içerisinde ona bakacak olursak net takaslarda ayın ikisinden yani 2 Eylül'den 8 Ekim'e kadar gerçekleşen son iki gün takası yok burada. Yaklaşık olarak Citibank'ın 3.3 milyonluk gördüğünüz gibi toplam olarak elinde kalan bir lot meblağı var. Uzun süredir şirketin kaideleştirilen notlarının da olduğunu biliyoruz. Yani Merkezi Kayıt Kuruluşu vasıtasıyla işlem görmeyen statüdeki lotların satılabilir hale getirilmesinden bahsediyorum. Ve hissenin teknik olarak baktığınız zaman bunun genel itibariyle genel bir kurumdan tek bir kurum üzerinden toplanması oldukça önemli. Şirketin bir diğer mevzusu bu lotun maliyeti aşağı yukarı ne diye baktığımızda ve kimin üzerinden geldiğine bakmak gerekirse aynı tarihler arasında son iki gün hariç yaklaşık olarak gördüğünüz gibi 2.6 milyon lotun global üzerinden alındığını gözlemliyoruz. Yani bu lot miktarı bu zaman dilimi içerisinde aynı süre içerisinde gün içerisinde global menkul değerler üzerinden satın alınmış. Daha sonrasında Citibank hesaplarına virmanlanmış. Aynı şekilde bakın Bankof'un da yaklaşık olarak 800 bin lota yakın bir alışı söz konusu. Bu da aşağı yukarı neredeyse Citibank'ın eline toplanan lot miktarını dengeler nitelikte ki çünkü diğer aracı kurumlardaki mal miktarı da buradaki gün içerisindeki aracı kurum dağılımlarıyla oldukça uyuştuğunu gözlemliyoruz. Bakın burada da aynı şekilde 2 milyon civarında denizin satışı var. Net takaslarda da yaklaşık 757 bin lot civarlarında bir denizin burada satış yaptığını gözlemliyoruz. Birçok farklı kurumlardan satış var ama genel itibariyle bu lot miktarının burada olması bizim için değerli ve Global'in almış olduğu bu lot miktarı yaklaşık ortalama maliyeti 15.69. Halkın almış olduğu 800 bin lot malın maliyeti de 15'in üzerinde ve özellikle ilk üçlü en iyi alıcının mevcut alışları 15 TL'nin üzerinde. Yani hissenin bugün oraya ulaşması için gerçekleşmesi beklenen rakam bir tepki hareketi olan yaklaşık %14-%15 civarlarına işaret ediyor. Bir diğer mevzuda hissenin gördüğünüz gibi 2018 yılından beri önemli bir RSI tepki hareketi söz konusu. Yaklaşık 32-35 bölgesinden her zaman güçlü bir tepki yaratabilmiş ve bu süreç ne kadar uzun sürerse hissenin verdiği tepki o kadar yüksek olmuş. Bakın en son vermiş olduğu bu uzun süreli bir yatay dönem olmuş 2021 yılında. Bu yılın devamında hissede çok kısa bir süre içerisinde 4 kartlık bir hisse performansı gerçekleşmiş. Bu oldukça önemli ve hissenin son hareketlerine baktığımız zaman 2022'nin başından beri gerçekleşen işlemlerde özellikle düzeltiyorum 2023'ün başından beri gerçekleşen işlemlerde zikzak hareketinde hissenin genel itibariyle %50 ve %100, %50, %100 şeklinde bir tarama hareketi yaptığını gözlemliyoruz ve bu tarama hareketi her seferinde aynı bölgeden hissenin dönüş yaptığına işaret ediyor. Bu da bugünkü seviyeler olan 13 bölgesine işaret ediyor gibi gözüküyor.
Hissenin tabii önemli olarak haftalık olarak bu trende başladı ifadesini kullanabilmemiz için özellikle 15,5 bölgesi, yani genel itibariyle az önce gösterdiğim takas ortalamalarının bulunduğu noktayı tekrar geri kazanması gerekiyor. Hisse şu an geçtiğimiz hafta birden %15'e yakın bir değer kaybı gerçekleştirdi ve bu haftaya da gördüğünüz gibi net bir dönüş sinyali üretmese de burada tutunmaya çalışan bir hisse gözlemleniyor ve hissenin ucuz olduğunu gözlemliyoruz ve 15.50 üzerinde hisse senedinde kısa vade içerisinde bu sefer 25 TL'yi zorlayan bir bant hareketinin oluşma ihtimali oldukça yüksek olacak ve sadece bu bölgeden ikna olduğumuz noktadan hisseyi takibi almamızla ise hissenin kısa sürede %60'lık bir değer kazancına vesile olması bizim imkan dahili içerisinde gözüküyor. Yani hisse genellikle gördüğünüz gibi bu hareketi zikzak hareketiyle tamamlayıcı bir şekilde çabuk gerçekleştirdiğini gözlemliyoruz. Bunun için ne yapılabilir? Hissede ya bugün için hisse senedi gördüğünüz gibi çünkü akıl almaz derecede iş yatırım bir senedir piyasamızda şu anda aşağı satış gerçekleştiriyorlar. Ceza aldılar. Herhangi bir şey de olmadı biliyorsunuz, cüzi rakamlar ödüyorlar. Çok büyük götürüyorlar. O yüzden şirketin şu an baktığınız zaman ciddi miktarda elinde short pozisyon var. Yani piyasanın hala düşeceğine inanan bir oynama şekli var. Yani öyle hakimler ki bir senedir piyasaya Bankof'la ikisi önümüzdeki dönemde birisi gelse kalırsa kardeşim bütün shortlarınızı patlatıyorum deyip böyle yüklü bir piyasaya giriş yapsa çok büyük rakamlar değil, 2-3 milyarlık bakiyeler bunlar, bahsettiğim pozisyonlar. Bunları bir kapatsa, yani bir dalsa bunları çok pis terste yakalarlar ama buna şimdiye kadar cesaret edebilen olmadı. Demek ki bu grup sanılanın aksine çok daha farklı, çok daha güçlü ya da kim olduklarını bilmiyorum artık, siyasiler de olabilir, yurt dışından farklı insanlar da olabilir, yerli halk da olabilir. Yerli halk demiyorum artık, yani yerli çakallar desem daha iyi, uygun bir ifade olur. Ama her halükarda bu piyasanın artık dönüş yerine yaklaştığını gözlemliyoruz ve bunun bir sert bir blok halinde gerçekleşme olasılığı oldukça yüksek gözleniyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu an 13.30 hisse için destek. Bu bölge kırılırsa hisse senedinde önemli bir değer kaybı başlar. Çünkü 10,5 bölgesine kadar önemli bir trend kaybı gerçekleşme olasılığı var. Ama ilk etapta bakın şuradaki dip noktası, bakın şuradaki ihlal var. Bir ihlal var. Bu ihlalin gerçekleşme durumu olabilir. Bu durumda da hisse senedinde aşağı yukarı ilk etapta 12 TL bölgesine kadar çözülme olur. Yani 13.30'un altında 12 TL'ye kadar bir çözülme olabilir. 12'nin altında 10.40'lara kadar bir çözülme olabilir. Bunlar bant destekleri. Ama hissenin şu anki dalga hareketlerine baktığımız zaman da ağırlıklı ortalamaların iyi durumda olduğunu gözlemliyoruz. Ve haftalık olarak hissenin de en önemli desteği 11.80 bölgesi. Bakın 11.80 bölgesi az önce gösterdiğim ilk destek noktasına yakın bir değer burası.
Haftalık 200 haftalık en önemli destek ve hisse burayı en son ne zaman görmüş? 2022 Mart ayında görmüş. Burayı gördükten sonra da hisse tam %300 dolayında yükselmiş. Yani 4 katlık bir hisse performansı gerçekleştirmiş gözüküyor. Bu yüzden hissede önemli bir destek seviyesinde ve önemli bir trend dönüşünün hemen arifesinde olduğunu gözlemliyoruz. Ve 2022'deki o 4 katlık performanstan beri hisse en fazla bu kadar yaklaşmış. Bakın RSI değerine düzeltiyorum. 200 haftalık destek noktasına en çok bu kadar yaklaşmış. Şu an bir ekonomik kriz durumu da yok. Yani şuradaki bir kriz dönemi de aynı zamanda. O yüzden buradan gelecek dönüş bence iyi bir getiri oluşturabilir. Yani 30, 35, 40 TL civarlarına varan bir değer kazancı oluşturabilir. İyi bir fırsat gibi gözüküyor. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.